Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim için büyük güne iki gün kaldı. yirmi yedi Ağustos Pazar günü akşam yirmi birde birlik ve beraberliğimizi gösterecek şekilde hazırladığımız bir canlı yayın videosu yapacağız. Ve bu canlı yayın videomuzda kaç kişinin katıldığını ve beğenilerimizi, ne kadar büyük bir kitleye sahip olduğumuzu ve birlik ve beraberliğimizi de burada arkadaşlar göstermeye çalışacağız. Umarım katılımlar daha fazla olur, daha yani yoğunluklu olur. Sesimizi en azından bir duyurmuş oluruz. Neler beklediğimizi, insanların neler beklediklerini, af konusunda neden verilmesi gerektiği gibi bir sürü konularımız var arkadaşlar. Bunlara yani en azından bir yer vermeye çalışırız. Bunu söylemek istiyorum. Bakalım arkadaşlar, pazar günü herkesi bekliyoruz. Lütfen sizler de herkese sesimizi duyurmak için elinizden ne geliyorsa bunları yapmanızı istiyoruz. Ve herkese sesimizi duyurmanız için mesajlarınızı göndermemizi, videolarımızı göndermenizi istiyoruz. Herkes pazar günü hazır olsunlar. Sesimizi güzel bir şekilde duyuralım. Bol bol beğeni ve yorumlar yaparaktan, abone olaraktan genel kitlemizi insanlara göstermiş olalım arkadaşlar. Hemen hemen her gün bir haftadır yaklaşık olarak sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Pazar günkü canlı yayınımızı herkesi toplamaya çalışıyoruz. İnşallah arkadaşlar pek çok konuda hemfikir oluruz ve büyük bir çoğunluğa kavuşaraktan güzel bir şekilde pazar günü bir canlı yayın yapar diye bekliyoruz arkadaşlar. Umarım birlik ve beraberliğimizi pazar günü gösteririz ve ona göre de artık yolumuza devam ederiz diyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim bizim için önemli bir gün. Türkiye'nin yüzüncü yılı ve Türkiye'nin yüzüncü yılında yüz yılın afları gelmesini bekliyoruz. Gerek Adalet Bakanı olsun, gerek Cumhurbaşkanı olsun, gerekse pek çok hukukçular olaraktan infaz düzenlemelerin ve ad-, yani pek çok konudaki anayasa başta olmak üzere pek çok konu düzenlemelerin olmasını bekliyorlar arkadaşlar ve bu konuda da ısrarcılar. Biz de sesimizi duyurduğumuz zaman inşallah kısa bir zamanda güzel bir sonuca ulaşırız diyoruz. Bizim için beklediklerimizin konuların bir tanesi arkadaşlar, mükerrer suçlardaki kişilerin yani en azından suçlarının dörtte üçü çekilmesi, dörtte dört olaraktan bir mükerrer suçun kalmasını istemiyoruz. Onlar da diğer vatan hainleri gibi görünen en kötü suçlar bile dörtte üçteyken mükerrer suçlar dörtte dörtten en azından dörtte üçe çekilmesini bizler istiyoruz. Yine ehliyet affı bekleyen insanlar var ve pek çok kişi de bu ehliyetiyle beraber evine ekmek götüren insanlar, milyonlarca insanlar var. Biz bunları her zaman dile getirdik ve o milyonlarca insan da pazar günü canlı yayınımıza bekleyerekten destek vermelerini istiyoruz arkadaşlar. Yine K H K ile ilgili, yani asılsız olsun, Veyahut da beraat ettikleri halde ceza alan insanlar, mesleğine geri dönemeyen insanlar ve pek çok kişi arada suçsuz yere cezaevinde yatan insanlar var arkadaşlar. Bunların da K H K mağdurlarının da bir an önce yani haklının haksızın ayrılaraktan bir nevi arkadaşlar neticeye kavuşmasını istiyoruz. Yine çek ve senetlerle ilgili kişilerin sıkıntıları var. Bu insanlar da dışarı arkadaşlar Covid izni çıkmışlardı. Borç arkadaşlar cezaevinde ödenmez. Borç ancak çalışaraktan veyahut da taksitli şekilde imkanı olduğu sürece ödenir. Bu çek ve senetlerle ilgili arkadaşlar bunları da istiyoruz. Yine infaz düzenlemelerinin yanı sıra disiplin aflarını da ve sicil aflarının da gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Sesimizi her zaman duyurmaya çalışıyoruz. Her zaman sizlerin yanında olmaya çalışıyoruz. Sizlerin de bizlerin yanında olmasını görmek için pazar günü lütfen herkes arkadaşlar katılsın ve sesimizi duyurmaya çalışalım arkadaşlar. Bunun dışında pek çok konuda mağdur olanlar var. Mesela bu adli para cezalarını ödeyemeyen, dışarı çıktıkları halde yani sicilleri bozuk olduğu için çalışma imkanı bulamayan insanlar var arkadaşlar. Bunların da bir an önce sicil afları gerekten tertemiz bir sayfaya sahip olmaları, onların da işlerini bulmaları, gerekirse adli para cezalarında Türkiye'nin yüzüncü yıla yakışır bir şekilde af gelmesini istiyoruz. Biliyorsunuz cezaevinde yatan insanların yediği ekmekler veya yemeklerin parası bile çıktığı zaman mahkumlardan isteniyor. Önceden mahkumlar gidip muhtarlıktan yazı aldıkları zaman arkadaşlar o yazıyla beraber çalışmadıklarını, durumlarının kötü olduğunu bildiren bir şekilde giderekten vergi dairesinde borçlarını sildirebiliyorlardı. Artık bu da imkanı olmaktan çıktı. Çünkü hiçbir şekilde borç, yani cezaevindeki paraların, iaşelerin silinmesi artık gerçekten imkansız oldu. Çalışmıyorsanız, maddi durumunuz elverişli olma gibi yazı alsanız dahi borçlarınız artık silinmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar umudumuzu hiçbir zaman yitirmeyeceğiz diyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Ben de yani umudumu yitirmeden pazar günkü sizlerin katılımınıza, desteklerinize, sizlerin ne kadar birlik ve beraberlik içinde olduğunuza bakacağım. Ve ondan sonra da arkadaşlar bunu güzel bir şekilde sizlere yani video çekerekten dile getireceğim. Bazı kişilerin affına sığınacağım. Bazı kişiler de hiç kusura bakmasın diyeceğiz. Ona göre kendimize bir çeki düzen vereceğiz. Çünkü biz aylardır hep infaz düzenlemesi olacak, şu olacak derken çoğu bizim söylediklerimizin hepsi hemen hemen gerçekleşiyor ve gerçekleşecekti arkadaşlar. Bunları biz bekliyoruz. Ama biz her zaman af konusunu gündemde tutarken bazı kişilerin de bizlere destek olmasını istiyoruz. Bu kişiler kim arkadaşlar? Bu kişiler sizler. Yani her zaman ben artık videolarımı beğenin demeyeceğim. Pazar gününden sonra çok farklı, çok değişik konularda beni göreceksiniz. Ve pazartesi günü Benim hemen hemen şu an için aklımda zaten pazar günü nasıl bir kaç kişinin katılacağı, kaç kişinin beğeni olacağını ben hemen hemen biliyorum. Yani yine sayımız fazla. Neyse bu konuya girmeyelim. Yani ondan sonra o konuyla ilgili pazartesi günü de sizlere ne konuşacağımı da biliyorum. Ondan sonra nasıl bir yol izleyeceğimi de biliyorum. Durum bu arkadaşlar. Ve en azından benim vicdanım rahat etmiş olacak. En azından ben elimden gelen her şeyi yapmış olacağım. Sizlere de durumu anlatmış olacağız. Bakın arkadaşlar, her zaman diyoruz ki ne? Şu an bizi örnek veriyorum yetmiş altı kişi izliyor. Hemen hemen yedi dakikadır video yapıyoruz. Bu altmış üç kişi şu an oldu. Bu izlenip çıkan arkadaşlarımız yani yüz kişiden fazla şu an yedi dakika içinde yüz kişiden fazla bizi izlemiş. Sadece beğenimiz kırk sekiz arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel değil mi? Birlik beraberimiz mükemmel derecede devam ediyor. Bunu söylemekten pazar gününe kadar yorulmayacağım. Videomuzu beğenin, herkese gönderin. Pazar günü herkes katılsın, desteklerini versin. Ben bunu pazar günleri söyleyeceğim. Pazartesi günü de arkadaşlar ben elimden geleni yaptım. Hakkınızı helal edin diyerekten, helalleşerekten artık başka bir yol çizeceğiz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Çünkü kemikleşmiş bizim bir, yani nasıl diyeyim sana, abonemiz var. Kemikleşmiş bizi izleyen kişiler var. Onun için onlara ben çok çok teşekkür ediyorum. Sırf onları üzmemek için bu pazar günkü videomu yapacağım arkadaşlar. Ve o zaman da onlar da benim ne demek istediğimi daha iyi bir anlayacaklar. Pazar günü canlı yayında bu konuların çoğunu arkadaşlar ben değinmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'i tarih olarak görecekler. Ondan sonraki infaz düzenlemeleri pek çok konuda gelecek. Çünkü mağdur olan insanlar var. Aynı bu K H K'lılar gibi, onun dışında mükerrer suçlar gibi, ehliyet aflar gibi ve pek çok konuda mağdur olan çek ve senetler gibi mağdur olan kişiler var. Uyuşturucudan, yani bazısının iftirasından dolayı, bazı yanlış anlaşılmalardan dolayı, bazı eksik yargılanmalardan dolayı pek çok konuda suçsuz yere cezaevinde yatan insanlar var. Bunlar da inşallah infaz düzenlemede, yeni gelen infaz düzenlemesinden faydalanır diye bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yani ben burada neden hep beğenin, neden hep yorum yapın, neden hep abone olun diyorum. Pazar günü katılın diyorum, herkese gönderin diyorum. Bunu en güzel şekilde sizlere pazar günü anlatacağım. Diyor ya, bir nasihat mı, şey, bin nasihat diyor, etsen de boş diyor.
Bir tane adam başına olay gelir. O bir musibet bin nasihattan iyi olur. Biz de bu pazar günü arkadaşlar o bir tane musibeti göreceğiz. Bin defa biz nasihat ettik. Burada pek çok kişi diyor ki ne? Sen sırf beğeni yapmak için, sırf abone kazanmak için bunu yapıyorsun diyorlar. Hayır arkadaşlar, ben kendimi, vicdanımı rahatlatmak için bunu yapıyorum. Çünkü pazar günü katılan sayıyı bekleyip hep beraber göreceğiz. Ve ben diyeceğim ki ne? Arkadaşlar benim gücüm bu kadar. Allah yolunuzu açık etsin diyeceğim. Ve ondan sonraki sizlere karşı davranışımı, sizlere karşı yaptığım videoları çok net bir şekilde ne kadar değiştiğini ve hiçbir videomda beğenin, abone olun, paylaşın demediğimi çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Bunu net olarak sizlere söylüyorum. Bu konuda vicdanınız rahat olsun, mutlu olun. Ben sırf kendi vicdanımı rahatlatmak için bunları söylüyorum. Onu da pazar günü canlı yayında saat dokuzu beş geçe sizlere kanıtlamış olarak göstereceğim arkadaşlar. Ve buradan şunu söylüyorum. Maalesef ve maalesef üzülerek mahkum ve mahkum yakınlarında birlik ve beraberlik olmadığını pazar günü göreceksiniz. Çünkü bu kadar bana yazan vardı. Bu kadar af gelsin diye direten vardı. Pek çok kişi vardı. İnfaz düzenlemesinden faydalanan, beni cezaevinden arayan yüzlerce kişi vardı. Bakın, cezaevinden arayan, ailelerini aratan, ailelerine videolarımı izleten, bana sorular olan yüzlerce kişi vardı. Bunlar çıkanlar arkadaşlar, dışarı çıkanlar, cezaevinden o kontrollü telefonu arayanlar şu an ellerinde cep telefonları var. Ve yarısından fazlası arayıp da hiçbir şey demedi. Ve sizler unuttular. Ben arasan olur, aramasan olur. Ben daha mutluyum. Niye? Telefonum daha az çalıyor. Durum bu arkadaşlar. Herkesin hakkında hayırlısı olsun arkadaşlar. Biz yine tekrarladık. Pazar günü yani yirmi yedi Ağustos iki gün sonra yirmi birde tüm mahkum ve mahkum yakınlarını canlı yayına bekliyoruz. Gücümüzü gösterelim. Bakalım sayımız kaç kişiymiş. Ve ondan sonra kimse de devlet büyüklerine kızmaya hakkı yok. Neden infaz düzenlemesi yapılmıyor? Neden aflar verilmiyor? Hepsine pazar günü tek tek değineceğim. İnşallah ben yanılırım. İnşallah sizler haklı çıkarsınız. Binlerce kişi katılır. Ben o zaman hepinizden tek tek özür dileyeceğim. Herkese tek tek de hediye göndereceğim. Ben şimdiye kadar hayat tecrübelerim bunu gösterdi. Ve bunu da pazar günü sizlerden paylaşacağız arkadaşlar. Ben vicdanımı rahatlatmak için varım. Çünkü ben beş aydır altı aydır söz verdim. Bak çıktıktan sonra beş altı aydır söz verdim. Sözümde durdum. Ama daha dün dışarı çıkanlar, bırakın içerideki arkadaşlarını, akrabalarını, tanıdıklarını, hepsini unuttular. Durum bu arkadaşlar.
Ben af konusunun gelmesini istiyorum. Gerçekten ne olursa olsun, ister isteyerek suç işlemiş olsun, ister istemeden, ister haklı olsun, ister haksız olsun. Ben her şekilde, yine söylüyorum, her şekilde insanlara ikinci bir şans verilmesinden yanayım. Her zaman da onların yanında, yani nasıl diyeyim ben size, ailelerle birlikte olmaları gerekiyor. Ben hep şunu diyorum. İnşallah sevdiklerinizle kavuşursunuz. Sevdikleriniz bereketle sizin evinize gelir. Mutluluk, sağlık getirir, neşe getirir. Hep beraber güzel günler inşallah yaşarsınız diyorum. Bütün cezaevleri boşalsa ne güzel. Herkes sevdiğine kavuşsa, herkes işine gücüne şey yapsa, herkes ailesine sadık kalsa. Yazık ya. Şu an içeride yatanlara ciddi söylüyorum. Ben zerre acımıyorum. Onların ailelerine acıyorum. Perişanlar. Perişanlar. Yani açlar, yemek yiyecek paraları yok. Üstlerine giyecek elbiseleri yok. Kimsenin kapısını çalamıyorlar. Kimseye biz aciz diyemiyorlar. Bize böyle çok yazanlar var. Biz elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle Hatay bölgesindeki herkese biz ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu her zaman söyledik. Her zaman da söylüyoruz. Keşke herkes bir kişiye yardım edebilse. Biz yüzlerce kişi yetişmeye çalışırken keşke sizler de bir kişi yetişseniz. Yani hiçbir imkanınız yok. Bir tabak yemek verebilirsiniz veyahut da bir tane telefon açaraktan bir kadın kadına konuşabilirsiniz. En azından o ağlar, siz ağlarsınız. Birbirinizi psikolojik olarak bile rahatlatmış olursunuz arkadaşlar. Durum bu. Yani her geçen gün işler acısı. Bir pazara gittiğiniz zaman, bir bir şeyler almaya kalktığınız zaman ya artık yani yüz lira on lira olmuş arkadaşlar. yüz T L eski on T L gibi. iki yüz T L yirmi T L gibi gidiyorsun, bir yemek yapacağım, malzeme alıyorsun, iki yüz üç yüz lira tutuyor. Yani pazara gidiyorsun, üç yüz dört yüz lira en kötü para harcıyorsun. Önceden ben biliyorum yüz liradan paradan giderdin pazara. İstediğin her şeyi alırdın. Paran da artardı. Evine gelirdin. Durum bu arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayacağım. Tekrar diyorum. Pazar günü, yani önümüzdeki pazar iki gün sonra yirmi yedi Ağustos'ta herkesi saat yirmi birde canlı yayınımıza bekliyoruz arkadaşlar. Katılırsanız mutlu oluruz. Katılmazsanız da canınız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Allah herkesin yolunu açık etsin diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım ne kadar çaba sarf ediyorsanız o kadar kısa sürede de ailenize kavuşursunuz diyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.